Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle beraber yepyeni Survival Games map'inde arkadaşlar. Bugünkü map'imiz adı Turbulence. Sevdiğim map'ti yani MS'yi çok da yeni gelmese de yine de yeni gelmiş bir map sayılabilir diye söyleyeyim ben yani yine de. Huahwi gibi, Huahwi'nin texture pack'indeyim ve bu arada Huahwi gibi FOV 95'te. Yani değişik tarzlarda oynamayı cidden severim yani. Ben değişik packlerde oynamayı severim. Benim için her türlü oynarım yani ben. Yani güzeldir, size tavsiye ederim. Neyse ben şöyle bir rotama gideyim. 2015 geldi. Hatta yarın 2015 arkadaşlar. Hatta yarın demeyeyim de. Yarın mı desem? Videoyu ne zaman yüklerim ben videoyu? Neyse takılmayalım zaten. 2015 geldi diyeyim ben size. Şimdi tarih tam vermeyeyim. Tarihim sıfır. <laughs> Tamam. İşte 2015 geldi. 2014 bitti. Gitsin falan. Bugün işte yılım nasıl geçti falan onun hakkında konuşacağım. Yılım benim için güzel geçti sayılabilir ama kötü geçti günler de oldu. Ama daha çok güzel geçti yani. 2014'te falan abonelerim bayağı azdı. Hatta hiç kimse bana abone olmuyor bile diyebilirdim yani. Çok, hatta 100 abone olduğum falan zamanlar o zamanlar. İşte ondan sonra 2014 yılında iyice bir geliştim sonra. Ondan sonra da ben şunu bir alayım. Hack'ine hack aç kapadı yani adam. Yani güzel geçti 2014 yılı ama 2015 yılıyla ilgili hayallerim var mı? Tabii ki de var yani. 1K falan abone olmayı falan planlıyorum. Amacım şu an o. Ve demir setli eleman arkamda. Evet. Salak. Hadi be. Tamam, şimdi konuşmadım biraz. Kusura bakmayın. Bu ikisi takım mı? Büyük ihtimal takım. İşte 1K falan olmaya hayal ediyorum yani şu anlık. Hedefim 2 işte 1K falan olmak. Öyle yani, bu ikisi de takım galiba. Aa bak. Evet, ikisi takımmış. Öğrenmiş olduk bunu da. Yani derslerim umarım 2015 yılında daha iyi geçer. Yani daha iyi notlar alırım sınavlar hakkında. İşte sınavlarla ilgili. Daha iyi notlar alırım. Yani cidden güzel planlarım var yani 2015 ile ilgili.
Bu arada 600K olduk. Ha, işte 600K nedir abi ya? <laughs> Burak oyunda iyi geçtim. İşte kaç olduk? Düşüneyim. Yani 609 abone olduk. Yani günde az da değil ama yine de çok abone geliyor. 3-4 falan geliyor. Bunun için de hepinize teşekkür ederim. Yani abone olan, beni izleyen, beni destekleyen kişilere. Gel, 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 gel. Evet. Evet, güzel. Bir takım bir tanesini kestim. Şimdi sırası şunda. Evet. Güzel. Fall damage pek yemedim. Tamam. Şimdi gelsin, şimdi onun ağzına sıçarım. Get. Get. Hadi be, olmadı. Son okum. Hadi be. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, güzel. Adam lag var galiba ya da bende var. Ha, bu arada Diamond Honor oldum. Bana Diamond Honor alan benim hem izleyicim hem de takip hem de sevdiğim bir arkadaşınız olan, aslında siz pek tanımazsınız ama Bedirkan adlı arkadaşım bana Diamond Honor aldı. Ay senin. Buna da oradan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomu kendisini alacağım. Videoma. Bu adam da ne azimli çıktı arkadaş ya. İşte böyle yani. Pek 2015 ile ilgili pek bir düşüncem yok yani. Şu adamı kesmek istiyorum yani. Çok kafayı taktım şu an buna. Gir oradan. Gir oradan. Hı, tamamdır. Hem nagır. Şimdi oradan nasıl çıkacak ben çok merak ettim şu an. Hay senin ben. Türk nanı. Evet. Legend Kerem Türk. Düz miyim? Evet, düz. Şimdi ben bu Legend Kerem'i alacağım. Skin'i Breaking Moment'tan galiba, aynen. Skin Breaking Moment. Sıçtık. Team of 3. Alır mıyım? Çok zor bir ihtimal. Iron Sword'um olması gerekiyor. Veya okum.
Of. Hacker mısın lan sen? Of. Lütfen. Lütfen yapma bunu. Abi ani FPS dürüplü oldu. Aynen dürüplü oldu. Abi lütfen yapma bunu. Iron Sword yapmam gerekiyor benim. Team. Team please. Please team. Bak ben dedim onu team diye. Tamam, kendisi kabul etmiyor. Hadi. Lütfen FPS drop olma. Lütfen FPS drop olma lütfen. Ne dersen kaşındın, tamam. Benden günah gitti. Emin misin? Son kararım. Tamam. Dedim yani ben ona o kadar ikazda bulundum. Demediysem yorum atın. <laughs> Demediysem videomun altına söyleyin yani. Ben onu dedim. Onu uyardım. Şunu atarsam tamamdır. Ha, şu ikili takımdan bir tanesi. Gel buraya. Legen Ege hala yaşıyor. İnşallah Türk hacker değildir. Abi ani FPS dropları. Of, ne oldu lan demin? Bak yine aynı şey oluyor. Etrafıma bakayım da clean up yemek istemiyorum çünkü. Tamamdır. Bot kalsın. Hay sizin ben. Bunun taktik yapar mıyım? Evet yaparım. Hay sizin ben. Yanlışlıkla arkadaşını vurdum.
3 tane okum var. Güzel kullanmam gerekiyor. Gapple yiyip de alabilirim aslında ama. Şuradan taktik uygulayacağım. Full damage'den öldüreceğim adamı. Hayır lütfen. Lütfen. Hayır. Hayır. Hayır ya. Uf. Yemin ediyorum söylesem yeridir şu an. Ben nasıl kurtarabilirim? 2 dakikada yiyebilir miyim acaba ben bunu? Aynen. Evet. Güzel daldım. Abi nasıl yanmıyor ya? Hay sizin ben. Yardım et. Help me. Help me. Yardım et. Yes, evet team. Lütfen lag girmesin ya. Tamam. <laughs> Hadi. Hadi. Heh, sen ona. Hayır hayır, ona ona. Koş koş koş. Buna buna gel. Abi lag giriyor orada. Tamam. Craft yapmam gerekiyor. Abi. Lan 2 ve hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır, arkamdan gelişin kesecek piç.
Oğlum ben anladım senin yapacağını. Şimdi bir insan bana doğru full böyle koşarsa ben... Gelme. Gelme. Bak. Abi ya. Wait. Amına kodum. Öyle mi? Tamam. Gel hadi. Hay senin ananı ağzını. Tamam biraz canım can yiyeceğim. Bir buçuk kalp. Evet. İşte bu. Tamam. GG. Adam Diamond Sword'muş. Ama aldık. Taktiksel oynadım ve şuradaki chest'e yaktım. Siz de böyle bu map'te şey yapabilirsiniz. Taktiksel olarak böyle oynayabilirsiniz. Fazla da konuşamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. 2015 ile ilgili pek bir düşüncem yok yani. Bir kanalımın büyümesi, bir derslerimin iyi olması da istiyorum sadece. Bu kadar yani. Birazcık da lag girdi bana oyunda. Baya kötü oldu ama neyse. İşte bu kadar. Donor alan Bedo'ya tekrardan teşekkür ederim. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.